Merhabalar, ben Doktor Erhan Aktürk. Bugün size idrar kaçırma ile ilgili bilgi vermek istiyorum. İdrar kaçırma hijyenik bir problemdir. Kişinin kendini sosyal olarak da baskılayabildiği bir problemdir. İdrar kaçırmasından dolayı sosyal aktivitelere katılmak istemeyen kadınlar da bulunmaktadır. Halk arasında belli bir yaştan sonra az miktarda da olsa bir idrar kaçırmanın normal olduğuna yönelik de yanlış bir inanış da mevcuttur. İdrar kaçırma yaşı kaç olursa olsun bir kadın için bir problemdir. Bunun için de bir doktoruyla görüşmesi gerekmektedir. Ne çeşitli idrar kaçırmalar vardır? Biz kabaca 3 tanesinden bahsedeceğiz burada. Bir tanesi stres inkontinans dediğimiz, inkontinans idrar kaçırma demektir. Hastanın öksürdüğünde, hapşırdığında, ağırlık kaldırdığında, bir fiziksel bir aktivite sergilediğinde meydana gelen idrar kaçırma. İkincisi ani sıkışma hissi idrar kaçırma dediğimiz, hastanın durup dururken herhangi bir aktivite yaparken, yolda yürürken, otururken, yemek pişirirken birdenbire ani sıkışma hissi gelmesi ve bununla birlikte tuvalete koşarken yolda idrar kaçırması. Bir üçüncüsü de bu ikisinin birlikte görülmesi. Bu idrar kaçırmaların tedavisi var mı? Elbette tabii ki de var. İdrar kaçırmaların tedavisi ilk başta bir davranışsal tedaviler veya konservatif tedavi dediğimiz tedaviler uygulamaktayız. Nedir bunlar? Hastaya idrar kaçırma tipine göre bir mesane egzersizi, idrar torbası egzersizi dediğimiz bazı egzersizler, hastanın yiyecek ve içeceklerinin düzenlenmesi gibi yöntemler. Bunun yanında ikinci basamak olarak farmakolojik tedaviler verebiliyoruz. Bazı ilaçlar idrar kaçırma tipine göre gene değişmekle birlikte. Üçüncü basamakta da cerrahi tedaviler vermekteyiz. Cerrahi tedaviler özellikle bizim stres inkontinans dediğimiz bir egzersiz sırasında olan kişinin fiziksel aktivite gösterdiği sıradaki idrar kaçırmalarına yönelik olan idrar kaçırmalarda cerrahi tedavide hastanın idrar kaçırma derecesine göre planlamaktayız. Çünkü biz hastaya bazen idrar kaçırma ile ilgili bu pelvik taban egzersizleri dediğimiz egzersizler verdiğimizde hasta zaten fiziksel aktiviteyle idrar kaçırırken bir de bu egzersizleri yaparken daha da artmakta. O yüzden kimlerin pelvik taban egzersizleri uygun olduğunu, kimlerin ilaç tedavisi gerektirdiğini, kimlerin cerrahi tedaviden fayda göreceğini ayırmak için jinekoloğunuzla görüşmenizi öneriyorum. Teşekkür ederim.